Meteoroloji sitesi Hava Forum tarafından, Türkiye'de etkisini göstermesi beklenen sistem hakkında uyarı verildi. Hava Forum tarafından gerçekleştirilen paylaşımda şu ifadeler kullanıldı. Altay kar fırtınası ilerliyor. Şu an Ukrayna ve Rusya üzerinden hırçın Karadeniz'e girdi. Karadeniz üzerinde zorlu bir yolculuğu olacak ve bize ulaşacak. Yolun açık olsun Altay. Altay kar fırtınası, Türkiye'nin birçok bölgesinde etkili olacak ve sıcaklıkları hızla düşürecek. Özellikle İstanbul, Marmara, İç Anadolu ve Karadeniz bölgelerinde şiddetli kar yağışlarının yaşanması bekleniyor. İstanbul, beklenen kar yağışıyla bu hafta beyaza bürünecek. Geçtiğimiz günlerde şehrin yüksek kesimlerinde etkili olan kar, bu sefer tüm kenti etkisi altına alacak. Meteoroloji uzmanları, İstanbul'da karın zeminde tutunma ihtimalinin oldukça yüksek olduğuna dikkat çekiyor. Özellikle deniz suyu sıcaklıkların sekiz dokuz derece civarında olması, kar yağışının gücünü artırıyor.